Şimdi gelin birlikte hangi kişiler ne tarzda detoks yapmalı, kimler hangi sistemle böyle bir arınmaya ihtiyaçları var diye şimdi hem okumalar yapacağım, hem bu okumalarla birlikte sizlerle ilerliyor olacağız arkadaşlar. Kim neden detoks yapsın? Şimdi şöyle hepimiz isteyen bir ayna alsın eline gelsin. Evet, aynamızı alalım ve teker teker bedenimize, yüzümüzde neler var hem kendimizi okuyalım ve okurken de hangi organımıza şimdi vücut tipimize, yüzümüze, rengimize birçok alana göre buna neden ihtiyaç duyduğumuzu birlikte anlayalım. Ondan sonra yol alalım. Öncelikle şimdi renginize bir bakın. Renginiz nasıl? Yani doğal olarak şimdi bir ırkınızın bir ten rengi var. Ama buna rağmen şimdi diyelim ki yüzünüz sapsarıysa. Şimdi aşırı sarı ve özellikle açık sarıya kaçan sarı bizim sarı güç merkezimiz, mide ve topraklanma sistemimize ilgilidir. Sık sık eğer açık sarı bir renk tonuna yüzünüz sahip oluyorsa, işte o anda öfkeniz, daha doğrusu içerideki aşırı gerilimle beraber, kontrol etme ihtiyacıyla beraber mideniz o anda çok yoğun asit salgılıyor ve o anda bütün su sistemine müthiş bir bombardıman yapıyor. Adrenalin, işte kortizol, birçok şey böyle vücudunuza bombardıman yapılma otomatikle girmişsinizdir. Bu sizin gastrit, reflü ve işte diyelim ki mide ile ilgili çeşitli ülser gibi rahatsızlıkların, hastalıkların olmasının size bir sinyalini veriyordur. Öyleyse yüzde bu açık sarı sık sık olan kişilerin özellikle bu detoksumuzun içinde mide rahatsızlığı ile ilgili şunları şunları kullanacaksın dediğimizde bunları kullanacaklar. Peki sarı dedik. Mide başka nerede var? Mide üst dudaklarımızda var. Üst dudaklarınızda şimdi çoğunlukla çatlamalarınız varsa, burada çeşitli şekillerde diyelim ki çok aşırı kurumalarınız, sık sık uçuk vesaireleriniz varsa yine mide ile ilgili kontrol, ama bu sefer ne var? Öfkeli sözcükler de var. Yine aynı zamanda mide şurası, şu bölgelerimiz, yani şu göz kapağının hemen altında şöyle üçgen gibi şöyle gidiyor. Bakın şöyle şu bölge, şöyle bakın, şöyle şurası. Evet, bu bölgelerimiz demek ki Mide buralarda diyelim ki yeni işaretler olabilir. Ve mide ile ilgili ne yapacağız? Bakın, hemen bunun çözümünü yaptık. Şimdi tabii ki bunlarla ilgili teker teker şimdi sizlere mesela birinci haftada neler yapılacak diye anlatılırken sayfamızın linkine tıkladığınızda orada size bütün bunlar anlatılıyor ama ben bunları size şu anda canlı canlı da özellikle anlatmak istiyorum. Midede gastrit, ülser, reflü gibi rahatsızlıklarınız varsa buradaki yaraları iyileştirmeniz, burayı tamir edebilmeniz, asit dengesini düzenleyebilmeniz çok önemli. Şimdi bununla ilgili mesela birkaç tane çok önemli şey var. Şimdi çok diyelim ki mide asit dengesi iniyor çıkıyorsa evet sirkeler vesaireler önemli. Bununla ilgili sirkeler size tavsiye edeceğiz. Ve bununla ilgili nasıl sirke kullanmanız gerektiği ile ilgili bilgi anlatacağız. Ve burayı yapıştırabilmek, iyileştirebilmek ve aslında buradaki yaraların iyileşebilmesi ile ilgili de özellikle hani ne demiştim? Her bir işle ilgili dünyada gerçekten eşsiz ürünleri, şeyleri teker teker işte çeşitli firmalara danışmanlıklar yaparak kim nerede neyi yapabilir? Gel sen şunu yap, sen bunu yap. Bir bakıyoruz gerçekten her bir arkadaşımız bunlarla ilgili kolları sıvıyorlar, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Fayda üretmek isteyen kişiler. Bunlarla ilgili işte diyelim ki diyeceğiz ki bak mide ilgili bunu kullanacağız. Ben bir tane hemen örnek veriyorum ama birazdan günlük nasıl bir sistem kullanacağız? Bu hafta diyelim ki bu ilk bir hafta nasıl sistemlerle besleneceğiz? Bunları teker teker anlatacağız. Şimdi mesela içeriğinde mesela diyelim ki şevketi bostan. Bu şevketi bostan öyle bir bitki ki arkadaşlar, özellikle Ege bölgesinde çok müthiş, hani böyle mezelerde falan yapılıyor. Vücutta müthiş böyle bir taş eritme mekanizmasını çalıştırıyor. Evet ama bu değil sadece. Yani böbrek taşlarında ve özellikle işte dediğim gibi safra kesesi taşlarının yumuşatılmasında önemli bir etken yapıyor şevketi bostan. Bunu ekstrat olarak da normalde kullanabilirsiniz. Türkiye'de çeşitli buna benzer ürünler var. Sadece bunun ekstrat olarak. Ama tabii ki bu yeterli mi? Değil. Deve dikeni, Meryemani dikeni, deve dikeni, ondan sonra kara hindiba. Bakın bunlarla ilgili bitkilerden. Tabii ki kudret narı ballısı ya da zeytinyağlısı olabilir ama tabii ki bambaşka yol ve yöntemlerle ve bir de mukasave diye bu Afrika'da dedik böyle ne yapıyorlar? Orada mide yaralarını kapatmak için tek bir tane bir şey kullanıyorlar. Onlar tek bunu kullanıyorlar ama tabii bununla ilgili böyle bir böyle sistem. Şimdi bunları tabii nereden nasıl yapacaksınız?
Her bir ürünün, her bir sistemin tabii ki ne yapacağız? Muadilleri de var. Yani Türkiye'nin dört bir tarafında. Mesela isterseniz kudret narı macunlarımız var değil mi? Kudret narı macununu istersek kullanıyor olacağız. Ve kudret narı macunları da tabii ki çok güzel iş yapıyor olacak. Şimdi şöyle düşünün. Şöyle bir şey diyelim ki bu şey. Bunu böyle aldık, yırttık. Mide ile ilgili, mideyi iyileştirebilme ile ilgili. Ben aslında bunu tık diye ağzıma atacağım ama sizin görebilmeniz için şöyle kaşığın içerisine mümkün oldukça böyle, evet şöyle şimdi nasıl göstereceğiz bakacağım. Evet. Yani aslında bir çorba kaşığı şöyle bir ürün. Şöyle. Evet. Aldık. İşte şimdi yine bunların hepsi yazıyor ama sabahları ya da işte diyelim ki iftarda yarım bardak ılık su içtikten sonra böyle müthiş şöyle hop hop hop, evet alacağım böyle. Tabii içindeki bitkiler normalde çok böyle alakasız şeylerdi. Bunların böyle frekanslarla birbirlerine böyle uyumluları, böyle oranları vesaire yapıldıktan sonra şu anda tadı gerçekten güzel bir hale gelmiş ki mide neden çok önemli? Mide arkadaşlar bizim toprağımız. Yani mide rahatsızlığı olanlar toprakla ilgili. Aynı zamanda mide rahatsız olduğunda pankreas ve dalak toprak sistemleri hastalanıyor ve birçok kişinin başta hormon olmak üzere işte kansızlık, tiroid sorunları bu midenin yeteri kadar doğru şekilde sindirememesinden, hazmedememesinden ve o hazmı gerçekleştiremediği için işte diyelim ki evet, tadı da güzel. <laughs> Birçok hastalıkların, rahatsızlıkların oluşmasına sebep oluyor. Öyleyse şimdi bu detoks boyunca ne yapacağız? Burada mide ile ilgili bu durumları iyileştirmek durumundayız, mecburiyetindeyiz. Piyasada aslında bir sürü çeşitli kudret narları, işte diyelim ki kara hindiba ve şeyler var. Fakat özellikle şevketi bostan ve mukosave burada birinci öncelik. Yurt dışında şimdi muadillerini isteyecek arkadaşlar. Bu mukosave'ye bakacaklar. Yurt dışında bu var. Türkiye'de henüz bildiğim bir tek burası kullandı. Ama yurt dışından alacak olanlar Amerika ve Almanya, Avustralya'daki, Avrupa'daki dostlarımız Şevketi Bostan, Kudret Narı, bunların İngilizceleri de falan böyle yazıyor. Şuralardan böyle okuyacaksınız. Bunları isterseniz İngilizcelerini de şey yapabilirsiniz.
Temin edip kullanabilirsiniz. Bu sabah şeyinde. Peki ondan hemen bir sonra bize ne dedik? Mide asidimizi ve vücudumuzu şimdi hem dengeleyecek hem de bir mekanizma başlatma ihtiyacımız var. Şimdi benim daha böyle hani ortaokul yaşlarındayken Tibet'ten gelen hocalarımın bana ilk gösterdiği şey, işte diyelim ki kaynayıp ılımış suyun içerisine 2 yemek kaşığı elma sirkesi, işte 1 tatlı kaşığı bal, 1 tane limon, 1 çay kaşığı tuzlu su. Ben tabi orada tuzlu suyu başka yapıyorum, gidiyorum çarşıdan elma sirkesi alıyorum. Bunlar değil. Bunları kullandığında başın falan vesaire alıyor. Organik elma sirkesi. Geçenlerde hatta Bodrum'da çok güzel bir sirkeci vardı. Oradan da yayın yaptım. Türkiye'nin dört bir tarafında evlerinde vesaire sirke yapanlardan bunları temin edebilirsiniz. Ama tabii şimdi yine devreye girdik ve daha iyi nasıl yaparız, daha iyisi nasıl olur dediğimizde şöyle bir şey ortaya çıktı ki gerçekten şu ana kadar bir jel, hem jel olsun hem sirke olsun, jelibon gibi ve prebiyotik olsun. Şimdi bu prebiyotik ne işe yarayacak? Prebiyotik de bizim vücuttaki olumlu, bize faydalı olan probiyotiklerin, bakterilerin beslenmesini, büyütülmesini sağlayacak. Sirkeler, yani bunu da yine aynı şekilde şöyle tutacağım. Şöyle alacağım. İçinde sirke, bal, Himalaya kristal tuzu ve limon diyelim ki. Şimdi ben şuraya şöyle aktarırken göreceksiniz. Bunu da böyle yine ben bunu tabii kaynamış, soğumuş da olabilir. Sadece ılık da olabilir. Çok soğuktan kaçınmakta fayda var çünkü şu dönemde. Şöyle bakarsak şimdi şöyle, evet. Evet, böyle bir bu sirke bakın. Bu sirkemiz tek kullanım. Çünkü detoksa gittiğiniz her yerde böyle cebinize taşıyacaksınız. Bunu böyle bir kullanım alıp atacaksınız. Şimdi tabii şöyle söyleyeyim. Ilık suyla sabahları arada 5 dakika. Bununla da arasında bir 10 ile 15 dakika olabilir. Mesafe lazım. Şimdi birazdan içeceğim bunu ama birazdan. Yani süre geçsin. Ve ondan sonra her türlü vitaminimizi, mineralimizi vesaire alarak ne yapacağız? Diğer şeylere başlayacağız. Ben şimdi bunu içecek vakte gelene kadar size diğer bölümlere geçeyim.